Barça Başkanı Laporta çıldırdı. Barcelona'daki tüm futbolcular satılık listesinde. Barcelona bu yıl o kadar kötü ki önce Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa'ya düştüler. Yani gruplardan çıkamadılar. Ardından dün Avrupa'da Frankfurt'a elendiler abi. İşte tam olarak bu yüzden dedim ki Barcelona'ya herkes satılık videosu çekmemiz lazım. FIFA yirmi iki herkes satılık challenge'ımızı bilmeyenler varsa hemen açıklayayım. Abicim yaz transfer döneminde gördüğünüz üzere takımımızdaki herkesi transfer listesine ekliyoruz. Gelen bütün teklifleri kabul etmek zorundayız. Kiralık ve takas teklifleri dışında tabii ki. Ya pazarlık masasına oturamıyoruz. Herif Dembele'yi on milyon euroya alıyorum diyorsa alır abi. Öyle bir mantık yani. Yaz transfer döneminde kimseyi alamıyoruz. Gidenler gidiyor sadece. Kış transfer döneminde ise kimseyi satmıyoruz. Sadece yeni oyuncu transferi yapabiliyoruz. Yazın satış, kışın alım gibi düşünebilirsiniz. Ben şimdi buradaki herkesi transfer listesine ekliyorum ve bu işlemi yaparken de sizden like bekliyorum dostlar. Özellikle bu konsepti seven kardeşlerimi ve Barcelona'yı da ayrı olarak seven kardeşlerimi yorumlara bekliyorum. Benim mesela Avrupa'da tuttuğum takım Barcelona'dır. E tabii ki Galatasaray'la oynadığında Galatasaray'ı tuttuk ama genel anlamda Barcelona'ya bir sempatim var. Bunu da bilenler biliyordur. Bu yıl zaten heriflere üç tane rebuild çektik galiba, değil mi? Yapmışızdır öyle şeyler. Öyle huylarım vardır. Tabii adamlara üç rebuild çektik diyoruz ama üçü de farklı konsept. Gidin izleyin yani dostlar. Güzel videolar çektik. Hatta bir tane rebuild'de Barcelona'ya Kerem Aktürkoğlu'nu getiriyorduk. O rebuild bayağı iyi izlenmişti. Konumuzdan sapmıyoruz. Herkesi transfer listesine ekledik. Takımımız bu şekilde. Bakalım kimler gidecek. E, ayrıca kenarda yüz otuz milyon euromuz var. Ocak ayında bunu harcayacağız ki bu para artar. Çünkü adam satacağız sonuçta. Bak mesela Alba için otuz yedi milyon euro kabul etmek zorundayız. elli ikiye satabilirdik abi adamı. Devam ediyoruz. Kimler gidecek acaba daha? Busquets. Busquets iyi, otuz milyona gidiyorsa iyi. Real Madrid alıyor bir de. Allah Allah. Real Madrid'e bak sen. Evet, Alba gitti. Mingueza için transfer teklifi var. Mingueza'cım babacım görüşürüz. Lenglet için on milyon takas tekliflerini kabul edemiyorduk. Lenglet'in reytingi de bayağı düşmüş ha. Normalde daha yüksekti. Gavi abi yapma, Gavi önemliydi ya. Gavi önemliydi. Çok ucuza gidecek Gavi. Bizim orta sahaya ihtiyacımız olacak. Araujo da gidiyor stoper. Hem de çok ucuza gidiyor o da. Yapmayın ya. Bu kadar ucuza alamazsınız abi adamlarımızı. Nedir yani bu? Puig. Puig tamam. Bunu reddediyoruz çünkü bu takas. Garcia için de bir teklif var. Allah'tan takas teklifi ha. Tamam. Abi bu takas tekliflerini bol bol verin. Oyuncularımı satmayayım size yani. Aubameyang da gidiyor. Babacım herkes gidiyor böyle. Bir sürü bak Braithwaite kiralık diyor. Kiralığı kabul etmiyoruz. Umtiti on dört buçuk git abi. Hala Depay'a falan teklif yok ha. Hala yok yani. Hala iyiyiz. Oraya bir santrfor çekeriz. Şeyin yokluğu gider yani. Aubameyang'ın yokluğu. Pedri'nin ayrılması çok kötü olur. Bayağı da yüksek bir paraya United istiyor.
Oğlum o kadar adam satıyoruz ki. Ben sana söyleyeyim, bu kazandığımız parayla şu anda üç yüz altmış iki milyon euro oldu. Ben bu takıma Şampiyonlar Ligi kazandırırım yani. Ama tek sıkıntı işte gruptan çıkması lazım takımın bu haliyle. Ansu Fati elli milyon euro abi, herkese alıyorlar. Umtiti için bir teklif daha. Bari yedekler gitsin de para gelsin, hani ilk on birden adam gitmesin. Transfer dönemi bitti abi. Sattığımız adamlar ekranlarda görüyorsunuz. Şöyle bir kameramı kapatayım. Dest gitti, Braithwaite gitti, Umtiti, Lenglet, Fati, Pedri, Gonzalez, Dembele, Aubameyang, Mingueza, Araujo, Gavi, Busquets, Alba. Çok fazla adam sattık ve şu anda altı yüz on üç milyon euro bütçemiz var. Ya bütçe kısmı iyi. Lakin burada yani kadro sıkıntımız var abi. Biz nasıl şey yapacağız? Sen söyle, gruplardan çıkacağız. Çıkamayız yani bu şeyde. Abi Traore'yi bir şekilde oynatıp Sergio Roberto'yu bek oynatmamız lazım ya. Öyle bir dizilişe geçeceğiz yani. Böyle olacak abi, tamam. Depay O F, Ferran Torres, Roberto şöyle gel. Balde sen on yedi yaşındasın ama oynamamazsın. Aslında oynarsın lan. Neyse dur. Balde'yi mi oynatsak? Vallahi böyle oynayabilir takım. Traore de yedekten girer. Harbi olur. Hiç arayışa girmeye gerek yok. Bak şimdi mevkileri de veriyorum, iyi izle. Griezmann'ı falan geri çağırabiliriz ama gerek yok böyle hareketlere. Ferran Torres kardeşim sen bizim yıldızımızsın. Senle bu sezon biz Şampiyonlar Ligi kazanacağız. Sen bekle. Sol kanat çalışacaksın. Tamam mı? Nerede o Balde? Nerede kardeşim o? Heh gel. Gel abicim gel. Seni de sağ bek çalıştırıyorum. Sen de benim ana sol bekim olacaksın. Altyapımdan mis gibi adamsın. Tamam. Senin de bütün özelliklerin artsın bakayım oğlum. Adamsın. Bir daha bakayım sana. Helal olsun. Dostlar lafı fazla uzatmayalım. İlk sezonda Şampiyonlar Ligi'nden başlıyoruz. Bu sezonda biliyorsunuz Barcelona böyle başlamıştı. Bayern, Benfica ve Dinamo Kiev'le aynı gruptayız. Tahminimce gruplardan çıkamayacağız. Hadi hayırlısı diyelim ve şimdi Ocak ayına doğru simüle edelim. Babacım Ocak ikiye geldik. Kritik bir noktadayız. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Ligde bu skor normal. Hala yarıştan kopmamışız. Bizim için önemli olan Şampiyonlar Ligi ve evet beklediğim oldu. Abi Bayern'le Benfica aynı puan. O da inanılmaz sinir bozucu ya. Tamam o zaman bu sezon transfer yapacağız. Önümüzdeki yazın yine adamları satışa koyacağız. Sinir bozucu bir durum. Abi madem öyle ben bayağı pahalı adamlar alacağım ya. Niye yatırım yapayım ki? Yatırıma sonra konacaklar. Niye böyle bir şey yapayım yani? Giderim Mbappe'yi basarım. Kylian Mbappe'yi basarım abi. Serbest kalmasını ödemeyeceğim. Satın alma teklifi götüreceğim. Sırf iki yüz elli milyon euroyu Mbappe'ye vereceğim mesela. Gel abi. iki yüz elli milyon euro Mbappe. Teklifi yap. Ne diyor? üç yüz elli diyor. Baba çok fazla. üç yüz elli diyor abi. Onu da vermem o kadar ya. Manyak mısın bu paralara? iki yüz yirmi teklif ediyorum. iki yüz seksen üç diyor. Tamam birazcık bir yerlere geliyorsun. iki yüz elli üçe kabul et hadi. Ha, zamana ihtiyacımız var dedi. iki yüz seksen sekiz milyon euro diyor Mbappe için. Kabul ediyorum lan Mbappe, hoş geldin. Lazım abi bize. Böyle bir star lazım. Abi geriye üç yüz yirmi iki milyon euro kaldı. Kimi alalım? Bir tane stoper lazım. Üst kalite bir stoper. Van Dijk abi. Direkt aklıma ilk gelen adamlara bakıyorum. Virgil van Dijk. Ya da hayır daha genç. Ruben Dias ya da hayır De Ligt abi. De Ligt. De Ligt iyi olur. İyi olur. seksen altı rating iyi gider. Babacım seni de bir alalım. Tamam mı? Geriye ne kalıyor? Bir de orta saha kalıyor.
Aslında iki orta saha kalıyor. Parayla iki tane orta saha alırız biz. Sıkıntı yok. yüz otuz bir milyon euro dediler. Yeni transfer ücreti yüz bir milyon euro önereceğiz. Ne diyor? yüz otuz bir milyon euro da ısrarcı. Ben de yüz on bir milyon euro diyorum. Hocam lanet olsun ya, alıyorum ya. Peki biz City'den Rodri'miz yok mu abi? İspanyol. Adam İspanya'da oynasın. Ne gerek var İngiltere'lerde oynuyor. Gel baba, doksan milyon euro teklif ediyorum. yüz otuz üç milyon euro diyorsun. Birazcık fazla. Sen şöyle bir yüz üç milyon euroya in. Bak o kadar çıktım ha. Oğlum maaş bütçesi de çok fazlaymış lan. Daha bayağı adam alabiliriz ha. Şey yaptık ya çünkü adamları sattık ya. Takımda oyuncu boşalınca maaş bütçesi çıktı baksana. Abi inanılmaz fazla bütçemiz var hala. Bu sezon bu yıl Şampiyonlar Ligi'ni alırdı gruplardan çıksaydı. Ben sana söyleyeyim. Abi orta sahaya Jude Bellingham'ı istiyorum ya. Jude Bellingham'ı da almak istiyorum yani. Bana bir e, şuradan gel yetmiş milyon euro ver. Ver baba, yetmişe alayım. seksen artı yüz on iki kabul. seksen altı milyon euroya bir tane daha adam almamız lazım. Hissediyorum. Ama kimi alsak ya? Nasıl birini alsak? Nereye alsak? Arkadaşlar şimdi Kounde'yi alacağız. Yani Hakimi'yi de düşündüm ama paramız Kounde'ye yetiyor. Yapacak bir şey yok. Paramızın yettiği kadarını alıyoruz değil mi? yetmiş milyon euro önerdim. seksen dokuz istedi. Veriyorum abi. Param kalmasın kenarda. Kafam rahat etsin istiyorum. Şerefsiz Kounde ile bir daha görüşeceğiz. Bizim sinirimizi bozdu. Ne güzel burada sessiz sakin adamı alıyordum. FIFA'nın şu animasyonlarından da bıktım artık ha. Yemini billah artık şey geldi yani. Kal geldi bu animasyonlardan artık. Evet, serbest kalma bedelini reddet. Gerizekalı ne istiyorsun sen? Al tamam, ne istiyorsan paran senin olsun. Şerefsiz Kounde. Mutlu musun şerefsiz Kounde? Al. Al abicim, burada sağ bek oy- sağ kanat bek değil, sağ bek oynayabilirsin. Ha, onu da iyi oynayamıyorsun. Ne yapayım abi, iyi oynayamıyorsan ben ne yapayım? Oynarsın bir şekilde. Hatta sana bir de sağ bek mevkisi verelim. seksen sekiz hafta diyor. Oynarsın anam, oynarsın. Fizik de var, defans da var. Oyna işte. Arkadaşlar takım bu şekilde. Kadro merkezinden bir gol sayılarına bakalım. Griezmann bizde değilken iyi oynuyor. Seneye bizde olacak zaten. De Jong, De Jong tamam abi. Takım fena değil. Zaten bu sene Avrupa'da yokuz. Bu yüzden sezon sonunda direkt simüle ediyoruz. Avrupa'da varız da Şampiyonlar Ligi'nde yokuz yani. Hadi bakayım abi, sezon sonuna geldik. Çıkıyoruz. Oh, beş puanla şampiyonluk kaçıyor. Süper Kupa burada tabii ki yokuz. Copa de España'da burada birinciyiz. Kazanmışız yani İspanya Kupası'nı. Avrupa Ligi abi Manchester United kazanıyor. Bu ne oğlum, Şampiyonlar Ligi gibi eşleşmeler. Allah Allah. Neyse, Avrupa'da bir şey yapamadık. İnşallah seneye Şampiyonlar Ligi'nde iyi şeyler yapacağız. Bu takım çok iyi bir takım. Baksana abi. İnanılmaz iyi olduğumuzu düşünüyorum. Gol krallığında Griezmann birinci. Bizim oyuncumuz zaten. Geri çağıracağız. Depay altıncı olmuş. Asist krallığında da yine... Oğlum Griezmann ne yapmış ya? Barcelona yemin ederim İspanya'nın Fenerbahçe'si. Griezmann Barcelona'dan ayrıldı, bak neler yapıyor oyunda. Ama simülasyonda Griezmann Barça'dayken mesela iyi değildi geçen yıl. Bunu da anlamıyorum. Neyse, Depay yirmi dokuza on, Torres yirmi altıya on üç, De Jong on altıya on bir, Mbappe on altıya on bir, öbür De Jong on ikiye üç. Geri kalan bütün oyuncular ekranlarda, gayet iyiyiz. Şimdi dilerseniz ikinci sezonumuza geçelim.
Abicim Ajax bizim Garcia'yı almak istiyormuş. Yürüyün gidin şerefsizler ya. Neyse biz şimdi diğer adamlarımızı da listeye koyacağız. Mesela Mbappe transfer listesine eklenecek. Yeni gelen bütün oyuncularımızı koyacağız. Rodri, De Ligt. Oho baba bu iş bitmiş ya. Kunde Munde hepsi gidiyor abi. Hepsi. Hepsini transfer listesine ekliyoruz. Abi De Jong için Allah'tan takas teklifi geldi ha. Reddediyoruz. Babacım hep takas teklifi verin de reddedelim ya. Pena için kirala. Ya lanet girsin kiralama teklifine senin. Ha, alabilen olmasın oyuncularımı. Yapma. Depay'a yüz sekiz milyon euro. Vallahi Depay'a yüz sekiz iyi yani. İyi, biraz ucuz ama. Bu arada biz kaç milyonla başlıyoruz sezona? Babacım iki yüz altmış altı milyon euro zaten cebimizde var. Bunun üstüne yüz sekiz. Biz bayağı hayvan gibi paramız olacak. Bu yıl kesin Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Ferran Torres yüz seksen altı milyon euroya gidiyor. Bu çok kötü oldu işte. Oralara başka adamlar almak zorunda kalacağız. Ferran Torres de Atletico'ya gidiyor. Pique için bir teklif var. Pique'cim bay bay. Güle güle sana. Yolun açık olsun. Eski takımına gidiyor bir de. Git abicim. Kunde. Kunde'yi Milan Skriniar falan veriyorlar. Olmaz abi. Takas kabul edemiyoruz. Kabul edebilseydik o teklifi kabul ederdim. İyi teklifti. Ama maalesef yapamıyoruz bunu. Coutinho otuz ikiye gidiyor Bayern'e. Bay bay. Alex Balde için ulan seni biz geliştirdik. otuz milyonluk teklif var. Çok düşük bir teklif. Balde'yi biz geliştirmiştik ya. Herkes satılıyor. Yapmayın baba. Bizim kaç oyuncumuz kaldı elimizde? Kaç adam var? yirmi iki. dört oyuncu daha satılırsa zaten beşinci oyuncuyu satamıyoruz. Hakkımız kalmıyor. Puig için teklif var. Puig bay bay. Garcia da gidiyor. Eric Garcia görüşürüz. Yani oraya bak. İki tane kanat, bir tane stoper almamız lazım şu an. Elimizde de altı yüz küsür milyon euro var. Bence alırız. Garcia gidemedi. İyi oldu gidememesi. İyi oldu. Evet, şu günde atlayalım. Artık son dört gün. dört günde büyük bir darbe yemeyelim. Hiç gerek yok. Son on saat abi, darbe yemeye gerek yok. Zaten Ferran Torres aramızdan ayrıldı. Bu çok kötü bir şey. Daha da başkası gitmesin yani lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum abicim. Garcia için bir transfer teklifi daha var. Gidebilirsin abi. Manaş kiralık vermiyoruz. Bitti abi. Süre bitti. Ben var ya rahatladım ha. Bence iyi oldu. Ana adamlarımız gitmedi. Tamam mı? Yani bir sol bek alacağız. Sağ bekte Kounde'yi oynatıyorduk. Aslında üçlü stopere dönebiliriz. Üçlü stoper mantıklı olabilir. Harbi harbi şöyle bir şey yapsak nasıl olur abi? Şu. Rodri'ye ne diyor? M O diyor. Rodri M O da oynuyor. Bekle dur, farklı dizilişler de var üçlüde. Şu da olur bak. Zaten Depay gitti. Rodri burada. De Jong, Bellingham. Tamam mı? Sol kanat alırız. Sağ kanat alırız. Mbappe yanına bir tane santrfor alırız. Bu iş tamam. Ne diyorsun? Oraya bir tane böyle şey M O O oynayacak biri. Mesela şuraya bir Benzema çekebiliriz. Abi bence manyak olur. Ben sana söyleyeyim. Bu şekilde devam edeceğiz dostlar. Ama tabii bu şekilde sonradan devam edeceğiz. Önce biz şimdi normal kadromuzda oynayalım. Çünkü oyuncularımız eksik yani. Lan Pjanic de Thomas'tan daha iyi stoper oynuyor lan. Stoperde yok mu oğlum birisi? Ya da sağ bekte yok mu birisi? Neyse abi, orada oyun birilerini oynatacak artık. Ne yapayım? Bekimiz eksik. Umarım gruplardan çıkarız. Şampiyonlar Ligi grubumuza da bir bakalım. Lafı geçmişken. Simülasyona başlayacağız zaten. Tottenham, Kulüp Brugge, Kopenhag. Bu gruptan çıkamazsak zaten video bitsin abi. Şimdi Ocak ayına doğru simüle ediyoruz. Ocak ayına doğru simüle ediyoruz.
Transfer vakti geldi. Dur bakayım takım ne yapmış. Abi beşinciyiz, yapma bunu ya. Böyle olmaz. Şampiyonlar Ligi işte bu. Oh. Gruplardan çıkıyoruz. Liverpool'la eşleşmişiz. Liverpool'u biz eleriz abi. Çünkü transfer yapacağız. Madem Liverpool'la eşleştik hemen bir güç azaltması yapalım. Hemen bir Arnold alalım oraya. Serisinden bir Arnold. Trent Alexander-Arnold gel abi. yüz yirmi milyon euro önereceğiz. Zaten çok fazla paramız var. yüz altmış yedi milyon euro diyorlar. yüz yirmi yedi milyon euro diyeceğim oğlum. yüz altmış yedide ısrarcılar. yüz otuz yedi milyon euro önereceğim ve Arnold yüz altmış, tamam abi gelsin ya. Abicim manyak para harcıyorum. Sol beke Alphonso Davies'i alacağım. Çok iyi bir isim. Bizim için çok önemli olacaktır. Saçım da ne kadar kötü oldu ya. Tamam abi. Alphonso Davies için doksan milyon euro öneriyorum. Ne diyorlar? yüz yirmi üç milyon euro. Direkt kabul. Uzun zamandır Oyarzabal almıyorduk. Bence bugün zamanı geldi. yüz milyon euroluk bir teklif yapıyoruz. yüz altmış dört milyon euro diyorlar. yüz elli dört milyon euroya bağlayalım. Uğraşmaya gerek yok. Paramız var. Abi şaka gibi dedi maaşına. Kendi maaşından yüksek veriyorum ben bu oyuna. Ayar oluyorum artık ya. Yavşaklar ya. Yemin ederim ayar oluyorum ben bu oyuna ya. Kendi maaşından yüksek veriyorum abi. yüz altmış sekize ödeyeceğim, alacağım direkt. Sinirlendirdi bu oyun beni. Saçma sapan. Abi yetmiş iki maaşın var, sana yüz yetmiş iki öneriyorum, bana şekil koyuyorsun. Niye baba? Niye? O zaman iste ne diyorsan iste yani. Al iki yüz. iki yüzü bir taraflarına bir şey yap. Hala bir de üstüne para istiyor. Allah Allah. Bu arada iki yüz kırk iki milyon euromuz kalmış ama bu tabii maaş bütçesiyle beraber. Şunu şöyle dengeleyebiliriz. Heh, tamam, iki yüz seksen iki milyon euromuz var. Bu parayla iki oyuncu daha alırım abi ben. Sol kanada Oyarzabal geldi. Ya bir de Neymar'ı yerime getirsek diye düşünüyorum. Çok klasik olacak. Başka kimi alabiliriz ya? Çok yüksek rating bir adam istiyorum. Vinicius Junior ne yapıyordur? Kaç ratingtir abi o? seksen altı. Yok abi, daha iyisi yok mu? Salah falan yani, anladın mı? Salah'ı da daha önce aldık mı bu rebuild'lerde? Aldık galiba ya. Daha iyisi. Mbappe'yi sağa çekip Santrfor'a birini almaya ne diyorsun? O da olur abi. Bence o da olur. Santrfor'da alabileceğimiz isim Haaland var abi. Erling Braut Haaland gelir mi? Mbappe ile Haaland aynı takımda. Olur mu olur be. Vallahi olur bu videoda. Gel abi, iki yüz on üç milyon euro bizim çok paramız var. Belki de bütün paramı buna gömerim yani. Hiç belli olmaz. iki yüz milyon euro şu an Haaland için bastırıyorum. üç yüz kırk diyorlar. Şuş, paramızı aşıyorlar. Abicim sakin ol biraz. iki yüz otuz milyon. Hadi ya. üç yüz kırk diyor hala. Manyak mısın oğlum? Ne yapacaksın o parayı? iki yüz elli üç milyon euro hadi. üç yüz kırk diyor hala. Oğlum biraz insene. Ne yapacağım ben daha sana? Zamana ihtiyacımız var dedi. Alamayacağız abi herhalde Haaland'ı ya. iki yüz seksen üç artı yüzde beş pay. Tamam, kabul ediyorum. Haaland'la görüşme yapacağım. Haaland'cığım gel canım. Tarihin en büyük transferlerinden biri mi gerçekleşiyor? Haaland'la Mbappe aynı takımda mı oynayacak? Çok önemli dedik. Bütün paramızı Haaland'a harcıyoruz. Ya yedek bir stoper daha alacaktım ama gerek kalmayacak abi. Gerek kalmayacak. Böyle devam. Tamam, ne istiyorsan verelim. Veriyoruz abi. Verdik abi. Haaland hoş geldin. Bu sezon var ya manyak transferler yaptık ha. Öküz gibi adamlar aldık.
Mbappe sağda oynayacak. Haaland burada oynayacak. Oyarzabal, Haaland, Mbappe üçlüsü. Oyarzabal o arada biraz kötü bile kaldı yani. Hani böyle şey garip kaldı orada, anladın mı? Hiç defans yedeğimiz yok. Ee, burada bir stoper Komas diye bir adamımız var. Umarım sıkıntı yaşamayız bu konudan. Umarım bir şey olmaz abi. Takım bu şekilde ekranlarda. Mbappe'ye şimdi bir mevki şeyi verelim. Bir dakika, önce Oyarzabal'a vereceğim. Oyarzabal da sezon içinde gelişsin istiyorum. Babacım sen bir sağ kanat çalış, tamam mı? Mbappe'cim neredesin? Mbappe senin sağ kanat mevkin yok muydu ya? Gelişim planına gel. Sağ kanat ol sen. Tamamdır abi. Tamamdır. Takımımız hazır ya. Şampiyonlar Ligi'ne hazırız. Kork bizden Liverpool. Yalnız Liverpool'u düşünsene. Barcelona ile eşleşiyorsun. Sağ kanatta işte Trincao var. Sol kanatta bu çocuğun ismi neydi? Ezzazoli diye. Ezzal nasıl okunuyor? Ezzal Zouli. Bu adam var sol kanatta. Ondan sonra eşleşmeden sonra bir bakıyorsun karşına Oyarzabal, Mbappe ve Haaland geliyor. Ya size şeyi de göstermek istiyorum. Aldığım, sattığım herkesi göstereceğim abi. Görüyorsun Depay'ı sattık, Torres'i sattık. Coutinho, Pique, Balde, Puig, Garcia. Bunlar satılanlardı. Alınanlar Davies, Alexander Arnold, Oyarzabal ve Haaland. Erling Braut Haaland. Harika bir kadromuz var. Liverpool maçına doğru gidelim. Ya bu arada bir dakika dur. Mbappe'nin gelişim planı geldi mi abi? Hop seni bir sağ kanat yaptık Mbappe. Mbappe sen bir de sol kanat çalış lan. Sana bile kanat bug'ı yapacağım. Tamam sen çalış onu. Belki daha da gelişirsin. Ayrıca bizim Koundé'yi biz mal gibi sağ bek çalıştırıyorduk. Öyle bırakmıştık. Bu adamın bek özellikleri gelişti ama reis sen bir stoper çalışmaya devam et ya dengeli şekilde. Normal stoper çalış hatta. Fizik gücün biraz artsın yani. Bek olarak çalıştığın için güçsüz kaldın. Aslında vücudun da güçsüz gözükmüyor. Abi yani Liverpool bize rakip değil, ben sana söyleyeyim. Çakar geçeriz. Biz dünya tak karması olduk. Mbappe kırmızı kart görüyor. Kafayı yiyeceğim. Liverpool bizden daha iyi oynuyor. Ne bu abi, bu basiretsizlik ne bizdeki ya? Bu şanssızlık ne abi? Mbappe nasıl kırmızı görebilir? Al işte takımın en önemli iki adamı yok ya. Abi hayırdır, gel. Gel abi gel. Direkt çakacağız, geçeceğiz. Direkt. Direkt. Yes! Oyarzabal sahneye çıktı. Bye bye Liverpool. Goodbye. Hayırdır? Basın toplantısına bile girmeden koydum. Abicim yani biz Dortmund'la eşleştik bu turda. Normal şartlarda her türlü geçmemiz lazım. Hiç Hiç şey yapmaya gerek yok ama bizimkiler yine iki gol yiyor. Haaland ve De Jong atmış. Karşıdan da Brandt ve Reyna. Ya salak saçma gol yiyoruz. Ne gerek var? Geçeriz abi, geçeriz tamam. Salaklık yapmazsak geçeriz. Sorun yok. Sorun yok abicim. üç iki. Trincao da gol atıyor. Haaland, Trincao ve Oyarzabal. Oyarzabal bugün uyuyor maşallah. Hep böyle buradan kendime bakıyorum. Aslında şuraya bakmam lazım ya. Gözlerim şey oldu. Işığa bakınca ışık var orada. Lan ligde niye bu kadar kötüyüz? Tabii ilk dönem iyi değildik, ondan dolayı böyle oldu. Manchester City maçı var. Yarı final ha. Uyandırayım yani. Abi herkes manyak ya. Herkes çok iyi. Hadi bakayım, hızlı simüle ediyoruz City'ye karşı. Çok rahatız. iki sıfır. Sterling kırmızı kart görmüş bir de. Oyarzabal ve Alexander Arnold.
Ama herifler bizden daha iyi oynamış. Onların dört şutu var, bizim üç şutumuz var. O biraz kötü. Hadi bakalım. Finalden önceki son maç geliyoruz ve Barcelona toplamda üç iki geliyoruz. Çok tehlikeli. Bu sefer de bak biz daha iyi oynamışız. Onlar skoru bulmuş. Allah'tan toplam skorda eledik yani ha. Şerefsizler bizi eleyecekti yoksa. Rakibimiz ya Juventus olacak ya da Bayern Münih. Hayırlısı. Abi finalden önce bir sezon değerlendirmesi yapalım. Bayern'le oynuyoruz. Onlardan o sekiz sıfır mı yenilmişti Barcelona? Bunun intikamını alacağız. Hem de final maçında intikamı alacağız. Daha vurucu olacak. Bayern'i çok sevmediğimi bilenler bilir. Buradan inşallah Onur abi de bu maçı izler. Onur abi senin için Bayern'e fena şeyler yapacağım. Çünkü biliyorsunuz Onur abi Bayern Münihli. Almanya'da onu tutuyor. Ben de bu yüzden çok fena şeyler yapacağım. Ya şaka bir yana şey, Almanya'da yaşayanlara soruyorum bu soruyu. Hangi takımı tutuyorsunuz abi orada? Dortmundlu musunuz? Bayernli misiniz? Tabii ki Türkiye'den bir takım tutuyorsunuzdur. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, yani hangisini tutuyorsanız tutuyorsunuzdur ama yaşadığınız ülkede de illaki bir takımı desteklediğinizi düşünüyorum. Bu hangi takım? Yorumlara yazın. Gol krallığında Şampiyonlar Ligi'nde Jorgensen birinci, Dybala ile beraber. Bizim Haaland beşinci. O kadar üç yüz milyon euro verdik ya sana. Asist krallığında Luis Alberto var. Bizim Mbappe beşinci olmuş. üçüncü oldu diyebiliriz. Haaland için de ikinci oldu diyebiliriz abi. Onu da söyleyelim yani. Gol yemeyen maçta Szczesny falan filan. Bizim Ter Stegen üçüncü olmuş ama ikinci diyebiliyoruz. Bunu da her videoda böyle yapıyorum ya. Şu, şu ikinci diyebiliriz, üçüncü diyebiliriz. Ter Stegen ikinci abi. Asist krallığında Mbappe birinci. Gol krallığında da Mbappe birinci. Haaland gelmesine rağmen Mbappe baba coşturmuş. Onu söyleyelim. Onu söyleyelim. Tamam gel şöyle. Gel abi. Mbappe yirmi dokuza on beş. Oyarzabal yirmi beşe dokuz. Sizce bu videodaki en iyi oyuncu kimdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Trincao on üçe beş. Bellingham on bire beş. Haaland çok kötü. on dokuz maçta dokuz gol bir asist. De Jong dokuza on. Bellingham'ı zaten gösterdik, görüyorsunuz. Abi en beğendiğiniz oyuncuyu yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da en sevdiğiniz oyuncu da olabilir bu takımda. Takım kaptanı De Jong bence olur. Olur abi. De Jong iyidir. Tam takım kaptanı olabilecek bir isim. Ama hayır, bir dakika. Son anda takım kaptanlığını Ter Stegen'e vereceğim. Ter Stegen hak ediyor. Bayern'den çok gol yemişti. Bunu telafi edecek Ter Stegen. Tüm takım bunu telafi edecek. Eski Bayernli. O yıl Barça'ya sekiz atan takımda oynayan Alphonso Davies de şu an bizim ilk on birimizde. Evet, şöyle olsun formalar. İki takım da maça hazır olduğuna göre Vamos Barça. Ya da Forza Barça. Hangisiydi lan? Evet, burada Philipp Lahm'ın bir koreografisi var. Futbolcular sahaya gelecek. Haydi takım. Haydi Barcelona. O sekiz sıfırın intikamını alalım. Ter Stegen, Arnold, Kounde, De Ligt, Davies, Rodri, De Jong, Bellingham hepsi geliyor. Biz çok hazırız abicim. Haydi bakalım, maç başladı.
Bu Bayern'e fena koymak istiyoruz dostlar. Biz Barcelona'yız. Haaland hemen kaçıyor. Haaland'ın önüne doğru bir top geçmedi. Geçmedi abicim. Sizden intikam alacağız Bayern. Fena intikam alacağız hem de. Hayırdır hayırdır hayırdır. Kaleyi açtım. Aman abi aman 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 aman. Önünde dur. Önünde dur. Aman abi tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi Bellingham. İyi oynadık. Rodri. Rodri verdi pasını. De Jong'un önüne doğru. De Jong alamıyor. Abi Bayern'in defansı sıkı olacak gibi ya. Bunları ben diri gördüm. Maçın başlangıcından anlıyorum zor geçeceğini bazen. Bugün yapay zeka bize çile yaşatacak, ben sana söyleyeyim. Çok güzel be. Çok güzel. Erling Braut Haaland inanılmaz aldı önüne. Erling Braut Haaland gidiyor. Çok süratli Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland üstüne vurdu salak. Lewandowski'nin geçmesine izin vermememiz lazım. Lewandowski. Hocam hiçbir şey yok hocam. Son adam değil hocam. Kırmızı verme. Kırmızı verme. Hayır. Hayır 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 hayır. Kırmızılık bir şey yok. Kırmızılık bir şey yok abi. Tamam, sarı kart gördü. Geliyor. Uf, çok sert vurmuştu. Şimdi dönen top. Dönen topa koşacağız. Haydi oğlum. Aman oğlum. Aman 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 aman. Helal olsun. Aman oğlum. Aman golü yemeyelim burada. Aman baba. Haydi Rodri attın orada. Yeter be. Ne kadar defans yapacağım daha. Bırakın lan topu. Bırak lan, yat aşağı. Yat aşağı. Şimdi Davies oynadı. Harika gidiyoruz. Soldan Oyarzabal inanılmaz koşuyor. Oyarzabal ortayı açacak. Oyarzabal baktı arkadaşlarına. Oyarzabal ortayı kesti. Mbappe kontrol. Mbappe baktı. Mbappe döndü. Mbappe, Allah kahretsin Richards. Kaçtır Mbappe'yi kesiyor orada şerefsiz Richards. Oo, Mbappe. Mbappe, Mbappe ama veremedi pasını. Gilo Mbappe diyecektim. Pasını veremedi. Trent iyi aldı. Şimdi De Jong. Şöyle Haaland'ı gördük. Erling Braut Haaland. Harika gol. Müthiş klas bir gol attık Erling Braut Haaland. İşte bu. Abi futbol resitali yaptım orada bak. Futbol resitali harbiden bize helal olsun bak. Bak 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 şuna bak. Erling Braut Haaland'a topuk pası veriyoruz. O da plas şey bitiriyor. Aşağına, aşağısına giriyor topun. İşte bu. Bellingham. Bellingham iyi gitti. Bellingham iyi gidiyor. Bellingham'a bak sen. Bellingham şimdi güzel gördü De Jong'u. De Jong ikiye gidiyoruz. De Jong. İşte bu iki oldu. Bayern bugün sana fark var. Bugün sana var ya çok güzel şeyler var Bayern. Çok güzel şeyler var. İşte bu yardık defansı. Ya artık bunlar dağıldı. Dağıldı bunlar. Yarı bitiyor mu hocam? Hocam yarı bitti. Hemen şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Farkı arttırmak istiyoruz. Bu yüzden vites arttıracağız. Zaten bütün istatistiklerde öndeyiz. Abi ters kanat yapalım. Yani Mbappe sağ ayaklı olduğu için sol kanatta oynasın. Oyarzabal da sol ayaklı olduğu için sağ kanatta oynasın. Böylece çekip şut atabilirler. Uzaktan koyabiliriz. Haydi bakalım Bayern. Biraz da uzaktan koyacağız sana. Yalnız Haaland'ın golü belki de bu yıl attığımız en güzel gollerdendi ya. Hem asisti falan da güzeldi. Harbiden harika goldü. Geliyor, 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 geliyor. Abi Rodri topun üstüne yaptı resmen. Aman aman helal olsun Koundé. Son anda inanılmaz müdahaleler. Kaleci Ter Stegen aldı. Hocam Ter Stegen'e faul var hocam. Ayı.
Çok sert oynuyoruz. Sürekli fauller yapıyoruz. Rakibe şekil koyuyoruz. Diyoruz ki hayırdır kardeşim, biz buyuz işte. Hayırdır kardeşim. Bak sürekli girmeye çalışıyorum bak sürekli. Richards. Hayır şerefsiz Richards. Gel bakayım gel. Gel sen kimsin oğlum? Gel de boyunun ölçüsünü alayım senin. Richards boş bıraktın orayı. Yürüyün oğlum. Yürü De Jong. De Jong yürürsün oradan. De Jong ilerliyor. De Jong arka gitti. Şimdi çok güzel pas. Monitörde bir şey oldu. Lan ne oldu monitör? Allah Allah. Oraya bakmak zorunda kaldık bir an. Oy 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 hareketlere gel. Şimdi Alphonso Davies. Davies gördü koşuyu. Bomboş. Bayern'in savunması yarıldı. Arka tarafı gördüm. Evet evet. Oyarzabal. Oyarzabal çekti. Oyarzabal baktı ceza alanı içinde geriye çıkardı. Erling Braut Haaland o da oynadı. Tamam abi bir sakin. Sakin, sağ tarafa çıkardık. O da bıraktı. Trent Alexander-Arnold gelişini orta. Kafa gelmedi. Dönen top Rodri. Rodri vurdu. Oha ne oluyor? Vuramadı Rodri. Mbappe indirir. Mbappe indirdi. Rodri harekete gel. Harekete gel. Harekete gelin. Evet. Ah be. Rencide etmek istemiyorum Bayern'i daha fazla. Hocam bitir. Heh. İşte bu. Barcelona bütün herkesi satarak Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Stat yıkılıyor be. Stat yıkılıyor. Bu dakikaya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bu herkes satılık konseptini yapmayı seviyorum. Özellikle bir de böyle büyük takımlar kötü sonuçlar alınca evde aynı böyle oluyorum. Şerik çıktı diye böyle <laughs> seviniyorum resmen. Tabii bir yandan Barcelona'nın Avrupa'dan elenmesi kötü oldu. Bu ne abi yani? Barçalıyız ama bu ne kardeşim, ne yapıyorsunuz Xavi? Maçı da izlemedim. Neden elendiklerini bilmiyorum. Nasıl böyle bir hale geldiler acaba? Neyse. Umarım önümüzdeki sezon Barcelona iyi olur. Lewandowski falan alacak diyorlar. Bakalım ne olacak. Biz burada FIFA'da Barcelona herkes satılık challenge'ı gayet başarılı bir şekilde yerine getirdik. Ve şimdi kupayı kaldırma zamanı. Kaptan Ter Stegen, takımın en eskisi. Ve Barcelona şampiyon! Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.